Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ciğer sote yapacağız. Tavamızı hemen ocağımıza alalım. İçerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Elinizde var ise iç yağısı da kullanabilirsiniz. Kuyruk yağısı da ilave edebilirsiniz. Sonrasında eridikten sonra tavanızdan o yağları geriye alabilirsiniz. Kızdırdığım yağın içerisine doğramış olduğum ciğerleri alıyorum. Bu şekilde kasabınıza da doğrattırabilirsiniz ciğerlerini. Zarın üstündeki zarı soyduktan sonra küp küp doğrattım. Şimdi pişmesi için bu şekilde bekliyorum. Şöyle kontrol ediyoruz. Suyunu bakın bıraktı. Suyunu güzelce geriye çekinceye kadar orta ateşte yavaş yavaş pişirelim ki ciğerlerimiz güzel yumuşasın. Şöyle kapağını kapalı tutalım. Bakın suyunu çok güzel bir şekilde çekti. Şöyle iri iri doğramış olduğum bir tane soğanı ilave ediyorum. Güzelce soğanımla da karıştırıyorum. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Soğanlar güzelce ölmesini bekliyorum. Şimdi içerisine bir tane kapya biber doğrayacağız arkadaşlar. Benim böyle buzlukta var. Buzluktan kullanacağım. Sizler bir tane kapya biber doğrayabilirsiniz. Ama yazdan böyle hazırlamış da dolabınızda bulunuyorsa tabii ki kullanabilirsiniz. Çok da güzel oluyor elinizin altında. Bununla ilgili videom da var arkadaşlar kanalımda. Bir göz atarsanız yazın hazırlayıp dolaba, dondurucuya koymak için bu şekilde bir videoda çekmiştim. Aynı şekilde yeşil biberimi de ilave ediyorum. Bir tane de yeşil biber doğrayabilirsiniz sizler. Güzelce bu şekilde de kavuracağım. Gördüğünüz gibi gerçekten nefis görünüyor arkadaşlar. Tuzunu tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Ve yemeğim servise hazır. Yanında soğan salatasıyla nefis olur arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tarifimle ilgili beğeni ve yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.